Elimizde çok güzel logaritmanın tanımlı olduğu aralıkları incelediğimiz bir soru var. Bakalım nasıl çözeriz? Yukarıda verilen sayılar fx fonksiyonu tanımsız yapıyorsa şekildeki daireler arka yüzlerine çevriliyor diyor. Her bir dairenin arka yüzünde sıfır rakamı yazıldığına göre son durumda görünen sayılar toplamı kaçtır diyor. Şimdi neyi bileceğim? Şurada 2 eksi x, yani benim tabanım ne olması gerekiyordu? 2 eksi x büyük 0 olması gerekiyordu. Aynı zamanda 2 eksi x eşit değildir 1 olması gerekiyordu diyoruz. Aynı şekilde eksi x kare eksi 2x artı 8 nedir? Büyüktür 0 diyeceğiz. Bunların köklerini bulacağız. İşaret tablosundan neresi tanımlı neresi tanımsız inceleyeceğiz. Şimdi bakalım. Çarpanlarını ayırırsam eksi x x diye ayırdım. Buraya da aşağı 4 yukarı 2 yazdım ki çapraz çarpanların toplamı eksi 2x'i versin. Bu durumda x eşittir 2 geldi. X eşittir eksi 4 geldi. Yukarıdan da bakarsam x eşittir 2 geldi. Ve biliyorum ki x eşit değil 1'e. Bunu işaret incelemesinde kullanmayacağım ama aklımın bir kenarında bulunması gerekiyor. Şimdi işaret tablosu yaparsam eksi x kare eksi 2x artı 8 için bakıyorum. Ve 2 eksi x için bakıyorum. Şimdi işaret incelemelerimi yaparsam eksi 4 2'ye yazdım. Şöyle ayırdım. 2 eksi x'in kökü 2'dir. Yukarının kökü bu ikisidir. Tamam. Şimdi artı ile mi başlayacağım, eksi ile mi? Eksi ile başlayacağım. Eksi artı eksi. Büyük sıfır dediği için pozitif kısmı alacağım. Alt tarafa geçtim. Eksi midir artı mıdır? X'in katsayısı eksidir. O yüzden eksiyle başladım. Artı artı diye devam ediyor. Bu da nedir? Büyük sıfır dediğimiz için yine artı olan kısımları alıyorum. X'in de ortak aralığı neresi? Burası. Önce baktığım zaman 2'den büyük olanlar zaten nedir? 5, 4, 3. Bunlar zaten tanımsız yapıyor. Çünkü o aralığa girmiyor. Şimdi 2'ye bakarsam ne oldu? Taban 0 oldu. Tabanın 0 olduğu aralığı da almamalıyım. Peki 1'i alırsam ne olur? X neydi? 1'e eşit olamazdı. Çünkü 2 eksi x'i 1 yapan bir değer. O yüzden 1'i de alamıyorum. Hepsinin arkası dönecek demektir. Hepsinin arkasında 0 yazdığı için toplamları ne olacak diyoruz? 0 olacak diyoruz. Demek cevabımız A şıkkıdır. Anlaştık.